Evet arkadaşlar, karşınızda e, koordinat sistemleri ve çizim teknikleri diye e, yapılmış bir tasniflendirme var. E, bununla şimdi dersimize başlayalım. Yaptığım genel e, literatür taramasına göre e, AutoCAD'deki çizim mantığını ve koordinat tekniklerini göz önünde bulundurduğumuzda e, AutoCAD'de çizim yöntem ve tekniklerini biz üç temel başlık altında altı farklı stratejiye ayırıyoruz, ekranda da gördüğünüz gibi. E, şimdi kartezyen koordinat sistemleri arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Mutlak kartezyen koordinat sistemi ve bağıl kartezyen koordinat sistemi diye. Bu kartezyen koordinat sistemleri genelde koordinatlı veri girişlerine oldukça bağımlı bir nokta, kesinlikle bir noktanın koordinatına dayalı olarak yapılan, direkt onu baz alan bir sistem. İşte polar koordinat sistemleri daha çok açılı böyle eğik dediğimiz çizimleri yaparken bize farklı alternatifler sunduğu için biraz ayrıcalıklı, avantajlı bir sistem. İşte diğer koordinat sistemleri dediğimiz yöntemler de AutoCAD'deki yazılım teknolojisinin ve bu altyapısının gelişmesiyle ortaya çıkmış ve halen de gelişerek değişime uğrayan sistemlerdir arkadaşlar diğer teknik ve yöntemler. Zaten günümüzde birçok alanda çizim faaliyetleri ağırlıklı olarak ekranda da gördüğünüz üzere yıldızlarla da belirttiğim gibi bu yöntem ve teknikler üzerinde ilerlemektedir. Aslında bu tekniklerin arkadaşlar çok katı bir şekilde sınıflandırılması ve ayrıştırılması da pek mümkün değil. Hatta doğru da değil bence. Çünkü hepsini biz yere geldikçe az ya da çok kullanırız arkadaşlar. Bu sizin neyi çizdiğinize, çalıştığınız sektöre, mesleğe, alana, hatta o ülkeye, işte sizin alışkanlıklarınıza göre şekillenen bir strateji. Bütün bunlara göre değişkenlik gösterir bu koordinat sistemini kullanıp kullanmamız. İşte en doğrusu bu. Bunu kullanın. En kolayı bu. Bunu demektense bazen böyle bunu demek yerine göre yanlış oluyor arkadaşlar zaten. Yanlış bir ifade oluyor. Size o an, o çizimi yaptığınız, o işlemi yaptığınız o an hangisi kolay geliyorsa en doğru yöntem odur arkadaşlar. En kolay yöntem odur. En doğru teknik odur. Onu kullanın. Sizlerin çizim yapabilme alternatiflerinizi, kabiliyetinizi artırmak, işte henüz ham olan o AutoCAD'de çizim yapabilme becerisi dediğimiz şeyi olgunlaştırmak Ve bütün bunları bir zenginliğe dönüştürüp fırsata çevirmek için sırayla hepsini tane tane anlatacağım arkadaşlar sizlere. İşte böyle bir yöntemde mi varmış ya, bilmiyordum. Keşke bunu şu yöntemle çizseydik. Daha kolay olur. Ben bu yöntemi bilmiyorum demektense zihnimizi çok da meşgul edeceğini düşünmüyorum zaten. Basit şeyler arkadaşlar. Bu teknikleri öğrenmekte bir zararınız olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bütün bunların ışığında birazdan sizlere bu çizimleri yaparken kullandığımız bazı semboller falan var. Onları da anlatacağız. Bunları anlatırken arkadaşlar ben size biraz önceki derste de söyledim. on beş tane yirmi tane komut var. Bunları da anlatmış olacağım. Yani siz sadece burada ya ben mutlak kartezyen koordinat sistemi hiç kullanmayacağız. Çok ilkel bir yöntem. Evet, çok ilkel bir yöntem. AutoCAD ilk çıktığında kullanılan bir yöntem. Ama biz geçmişimizi bir hani tarihte meşhur bir söz vardır ya, geçmişini bilmeyen toplumlar geleceğine doğru yön veremezler diye. Biz de aynı arkadaşlar. Ben o felsefedeyim. AutoCAD'de ne kadar e, temeli sağlam atarsak o kadar kalıcı öğrenmiş oluruz. AutoCAD'de geçmişteki yöntemleri çok zor şeyler değil zaten arkadaşlar. Öğreneceğiz ki e, cebimizde dursun, bir yerde lazım olur. Diğer, diğer yöntem ve teknikler dediğimiz şeyleri de daha kolay öğrenebilelim arkadaşlar. Dediğim gibi farklı komutlar da anlatacağım. İşte siz atlarsanız mutlağı, bağlı, işte poları, o komutları öğrenmemiş olursunuz. O yüzden sırayı bozmayın. Böyle ezbere olmayacak. Mutlağı anlatırken mesela line komutunu anlatacağız. Bağlı anlatırken birkaç farklı komut var, mod var, onlardan bahsedeceğim. Böyle örüntülü bir sistem var. O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çizime başlamadan önce e, bazı ifadeler var kullanacağımız. E, klavyede bazı tuşlar var. Bunları, tuşların yerini öğrenin. İşte ne dediğimizi buraya yazdık, anlatalım, izah edelim. E, havada kalmasın. Bazı terimler var şimdilik. Daha sonra bir sonraki derste beraber de Allah izin verirse çizim yapmaya başlayacağız zaten. Şimdi çizim işlemlerini yaparken biz işlevleriyle birlikte aşağıda açıkladığımız ifade sıklıkla kullanacağız bunları. E, Mesela ne? Virgül arkadaşlar ilk ifademiz. Biz koordinatları girerken kullandığımız bir ayraçtır bizim için virgül arkadaşlar burada. Mesela bir koordinat söyledik ya kırk virgül elli diye. kırk nokta elli derseniz farklı bir şey ifade etmiş olursunuz. kırk buçuğu ifade etmiş olursunuz o zaman.
Virgül iki koordinatı ayırmak için kullanılır. Bir de noktamız var arkadaşlar. Klavyenizdeki virgülün yerini bulun bu arada. Büyük enter tuşu var ya klavyede, onun hemen yanında var. İşte sağ taraftaki bendeki klavyelerin yerleri belki değişik olabilir ama en sağda küçük enter'ın yanında var delete tuşuyla beraber. Virgül o. Ee, bunu yazarak da test edin. Virgül mü yazıyor, nokta mı yazıyor? Nokta arkadaşlar küsuratlı koordinat değerlerini girerken kullandığımız bir belirteç. Biz her zaman ölçüleri işte yüz, yüz santimetre ya da iki yüz santimetre, bir metre diye girmeyeceğiz. bir nokta iki metre var değil mi? bir virgül iki olmaz arkadaşlar. O bir nokta iki olarak gireceğiz ona. Virgül girerseniz farklı, virgül gireceğiniz yerde nokta girerseniz yanlış olur. Nokta gireceğiniz yerde virgül girerseniz yanlış olur. Bu ilk etapta AutoCAD'ı öğrenirken fazla yapılan hatalardan birisi. O yüzden ısrarla üzerinde duruyorum. Küsuratları belirtirken nokta kullanıyoruz. Mesafe, mesafe dediğimiz şey çizeceğimiz çizginin uzunluğu. Uzunluğu, ölçü, mesafe arkadaşlar o. Açı, çizdiğiniz çizginin, nesnenin her neyse işte dikdörtgen de olabilir bu. X ekseni ile saat yönünün ters yönde yaptığı açı. Açılar, polar çizimler falan, onlara gelince bu konuyu daha detaylı inceleyeceğiz zaten. Açı dediğimiz o. O x ekseniyle yaptığımız e, açı, değer. Küçüktür işaretimiz var. Bakın büyüktür değil arkadaşlar. Küçüktür. Açı değeri girilmeden önce koyulacak işaret. Biz açılı çizim yaparken küçüktür işaretini kullanıyoruz. Yeri nerede arkadaşlar? Bakın klavyede solda, en solda Shift tuşun hemen yanında küçüktür büyüktür işareti var. Bunlar bazı klavye tuşları iki veya üç alt karakterli olabiliyor. Klavyenizin özelliğine göre değişir. Shift tuşuyla ikinci karakter, Shift tuşuna basarak ona basarsanız ya da C T R L alt tuşuna basılı tutup ona basarsanız üçüncü karakter, direkt basarsanız birinci karakter gibi. Küçüktür işaretini bulun, yazın arkadaşlar. E hemen tab var. Tab tuşunu biliyor muyuz? Solda paragraf girintileme falan yapmak için kullanıyoruz genelde. Nerede kullanıyoruz biz? Açı değeri girilmeden önce koyulacak işaret. Hani e, küçüktür işaretin yerine de koyulabilir. Et işareti, at hotmail nokta com diyoruz ya arkadaşlar. Et işareti. Bu da Q tuşuyla birlikte kullanılır. C T R L ve alt tuşuna basılı tutup de Q tuşuna basarsanız et işaretini kolaylıkla yazabilirsiniz. Nerede kullanıyoruz? Bağıl koordinasyon, bağıl değer girerken girmek için kullandığımız işaret, et işareti orada kullanıyoruz arkadaşlar. D Y N'miz var ve D Y N mod, Dynamic Input dediğimiz koordinat sistemini bağıl koordinat sistemine çeviren ve veri girişlerini imleç üzerine alan, o artı işareti var, onun üzerine alan AutoCAD modu D Y N dediğimiz. D Y N'yi aç, D Y N'yi kapat falan diyeceğim. Belki e, ne olduğunu anlamazsınız diye buraya, buraya ekledim. Polar var. Polar mod, polar koordinat. Açısal çizimlerde kullandığımız AutoCAD modu bu da arkadaşlar, polar mod.
Bir de orto modumuz var. Bu da doğrusal çizimlerde işte sadece dik çizimler, yatay ya da dikey çizimler yapmak için kullandığımız bir mod ortoda. E, Bundan kısa yollar vesaire var. Onlara gireceğiz zaten. Şimdilik dersi burada noktalayalım. E, Bir sonraki dersimiz mutlak koordinat sistemi zaten. Orada çizim uygulamaları yaparak süreci devam ettirelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.